Ordu'da düğün konvoyunda bir sürücü kavşakta drift yaptı. Yola devam edemeyen diğer sürücülerse korna çalarak bu duruma tepki gösterdi.
Yolu kapatıp drift yaptı. Sürücülerin kornayla tepkilerini aldırmadı. Sırf bir sükse uğruna yolu böyle işgal etti. Burası Ordu'nun Ünye ilçesi. Ünye Çaybaşı Kavşağı'nda düğün konvoyuna katılan bir sürücü plakasını söktüğü otomobiliyle drift yapmaya başladı. Otomobili sürekli döndüren sürücü lastik yakıp duman çıkardı. Damat da alkışlarla destek verdi. Diğer sürücülerse korna çalarak trafik terörüne tepki gösterdi. Sosyal medyada paylaşılan görüntüler üzerine harekete geçen polis sürücüyü arıyor.